Mütevekkil hükümdarlar, Eyüp Sultan'dan Hacı Bayram'a, Akşemseddin'e Veliler, Emevilerden Osmanlılara kadar ordular, hep bu müjdeye layık olabilmenin yarışındaydılar. Oğuz Kağan'ın vasiyetiyle yola çıkan Türkler, gök kubbeyi çadır, güneşi bayrak yapmaya, doğuda Çin Seddi'ni, batıda Viyana kapılarını zorlamaya, Osman Gazi'nin rüyasını gerçekleştirmeye, Konstantiniye'yi fethetmeye talipti. Her doğum zamana muhtaç, tohumdan meyveye sabır gerek. Hacı Bayram-ı Veli, fethi bizim köseyle Beşik'teki bu çocuk görecek dememiş miydi Sultan Murad'a? Kızıl Elma, bu sefer kıtaları ve denizleri birleştiren, surların arkasındaki eşi benzeri olmayan inci tanesiydi. Surlar mı güçlüydü, sözler mi? Kudret surların kalınlığında mıydı, yoksa azmin, iradenin ve gayretin birliğinde mi? Cihanı yönetmeye, Rumeli ile Anadolu'yu birleştirmeye, daha da ötesine fethetmeye edilen niyet, Mehmet'i Fatih yapan gayrete dönüştü. Surlar yol, Konstantiniye, İstanbul oldu.